Başka cezaevlerine nakledildi. Önümüzdeki günlerde yıkılması beklenen ULUCANLAR Cezaevi'nin yerine ne inşa edileceğine ise bir yarışmayla karar verilecek. ULUCANLAR yıkılacak ama orada yaşananlar hep belleklerde kalacak. T G R T Haber ULUCANLAR Cezaevi'ni tarihini araştırdı ve dönemin tanıklarıyla konuştu. İşte Cumhur Özen'in hazırladığı, kameraman arkadaşlarımız Aziz Turan, Hakan Özkerim ve Yıldıray Çınar'ın görüntülediği ULUCANLAR dosyasının ULUCANLAR Başbakan ağırlıyor başlıklı ikinci bölümü.
Görüş bitmiştir.
Yanar yüreğinde memleketi.
Anlatılamayan sırları.
Bu bir özlem, bir acı.
Evet, ziyaret bitti.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetime el koymasının ardından ULUCANLAR tarihinin en hareketli dönemlerinden birini yaşadı. ULUCANLAR cezaevi kısa sürede dolup taştı. Cezaevi o günlerde bir başbakanı da ağırladı.
El ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla, sevinciyle sevdik. Yazıyla, kışıyla sevdik, köy köy, ülke ülke.
Milli Güvenlik Kurulu'nun elli iki sayılı bildirisiyle liderlere konuşma ve yazı yasağı getirilmişti. Bülent Ecevit bildiriye muhalefet etmek suçundan Ankara bir numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılanarak dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Askeri Yargıtay cezayı üç aya indirdi. Ama Ecevit'in adresi belli olmuştu. ULUCANLAR. Tarihler üç Aralık bin dokuz yüz seksen biri gösterdiğinde bu kez Ulucanlar'ın kapısı bir başbakan için açıldı. Başbakan Bülent Ecevit eşi Rahşan'la gelmişti ULUCANLAR cezaevine. Kapı kapandığındaysa Başbakan Ecevit içeride, Rahşan Ecevit ise tüm burukluğuyla dışarıda kalmıştı.
O cezaevine gitti, e, gireceği gün e, benim annem ameliyat olduydu. Önden ikimiz beraber şeye gittik, e, ameliyat için gittik hastaneye. Orada da ameliyat bittikten sonra onunla birlikte Cezaevine geldik. Ben onu orada bıraktım, döndüm. Bir yandan annemin e, ameliyatı için e, çok üzgün bir durumdaydım. E, bir yandan da e, onu işte bir aylığına, üç aylığında olsa e, görememe e, endişesi beni çok e, rahatsız ediyordu. Yani ikisi birleşince tabii bayağı bir sarsıntı oldu.
Sayın ECEVİT buradan kapıdan tutuklandığı zaman, şey teklif olup geldiği zaman bütün arkadaşlar koştu üzerine, biz görebilir miyiz? Müdür beyin odasına şey ettiler. Oturtturdular, müdür beyle konuşuyorduk. Biz bütün kapının önündeydik.
Mahkum sıradan olmayınca koğuşta ona özel olmalıydı. Başbakan Ecevit'in güvenliği açısından ona hemen özel bir oda hazırlandı. Daha önceden Ulucanlar'da revir olarak kullanılan bu iki katlı yer Başbakan Bülent ECEVİT için özel olarak hazırlandı. İşte Başbakan Bülent Ecevit'in Ulucanlar'daki koğuşu da burası. Başbakan Bülent Ecevit'in yatağı hemen burada camın kenarında bulunuyordu. Her gece yatağından Ankara'yı seyreden Başbakan Ecevit'in aklını kurcalayan tek şey ise eşi RAHŞAN Hanım'dı. Odasında televizyonu, radyosu, dergileri ve kitapları ile uzun yıllar yanından ayırmadığı daktilosu Erika'sı vardı. ECEVİT mahpusluğu içine bir türlü sindiremiyor, savunması için geceli gündüzlü çalışıyordu.
Erika'sı da yanındaydı. İşte o savunmalarını hep o Erika'yla yazdı. O savunmalarını yazarken gardiyanlar bir defa çok üzülüyorlarmış, çok çalışıyor diye. Hatta bir tanesi sen böyle giderse kör olacaksın <laughs> demiş. Ve e, özellikle M H P'liler varmış. Biz de sana yardım edelim, çok çalışıyorsun diye. Ondan sonra Bülent de demiş işte sizlerin yüzünden ben bu çalışmayı yapıyorum diye. O nedenden çok da mahcup olmuşlar.
Zamanın çoğunu savunmasına ayıran ECEVİT kendisini ziyarete gelenleri de her zamanki mütevazi tavrıyla ağırlıyordu.
Kapıya vurduk mu kapıyı açardı. Gelirdi hemen sandalye verirdi. Otururduk, yerine geçerdi. Biz de onun yanında otururduk. Bize çay ikram ederdi.
Biz girerdik, çayını ısmarlardı, çay içerdik, ikram ederdi, kahve çıkar gelirdik.
ECEVİT midesinden rahatsızdı ve her yemeği yiyemiyordu. Bu zor durumda yardımına her zamanki gibi RAHŞAN ECEVİT yetişti.
Her gün zaten yemek götürüyordum. Çünkü ülseri vardı. Ve o da onları orada gardiyanlarla e, bölüşüyordu zannedersem ve o nedenle de işte şu yemeğin çok beğenildi, <laughs> ondan bir daha yap, bir daha istiyoruz e, diyordu. Böylece yemeği biraz daha fazla e, götürmeye başladım o tarafa. O fasulye pilavı çok sever, kuru fasulye pilavı. En çok ondan yaptım.
Hanımı gelirdi. Her akşam gelirdi, yemek sefer tası vardı. Ondan yemek getirirdi. Bir beş on dakika görüşür giderdi.
Soymadan yerdi elmayı.
Neden? Siz size söyledi mi?
Derdi suyu gider elmayı soydum böyle. Tabii bize öyle derdi artık bilmiyorum yani. Yanımızda bize bir elma vereydi, bir tane de kendi yerdi, soymadan yerdi.
Siz de mi soymadan yiyordunuz o zamanlar?
O zaman biz de soymadan yerdik onun yanında.
Ve ilk yüz yüze görüşme. RAHŞAN Hanım üzerinden tam yirmi beş yıl geçmiş olmasına rağmen halen ilk günkü gibi hatırlıyor.
O günü çok iyi hatırlıyorum. Çünkü e, bana göre çok yanlış bir şeydi. O müdür bey de gelip yanımıza oturdu. Hem de tam böyle e, onun yanına oturdu. E geldi şimdi konuş. Ben ona ne söyleyeceğim ki? Tabii ki özel şeylerden bahsedecek. Bahsedemediğimiz için orada hüngür hüngür ağlamaktan başka bir şey yapmadım. Hiçbir şey konuşamadık o gün.
BÜLENT ve RAHŞAN ECEVİT çifti ilk kez bu kadar uzun ayrılıyordu. ECEVİT üç Aralık'ta cezaevine girmiş, bir aylık mahpusluğunun ardından yılbaşı gelip çatmıştı. Ve bu yılbaşı onların ayrı geçirdikleri ilk yılbaşı olacaktı. RAHŞAN ECEVİT iki mum aldı ve yolunu tuttu Ulucanlar'ın.
Kadın olanını ona verdim, erkek olanını kendime aldım. Yani bunu o, o farz ettim. Bunu da kendim farz ettim. Kendimi ona verdim. Yılbaşı gecesi ikimiz de o orada, ben de evimde onları yakacaktık ve birbirimizi düşünecektik.
Öyle de oldu galiba.
Oldu, evet.
Daha sonra tekrarladınız mı bunu?
Evet, her yıl tekrarladık.
Her yıl tekrarladınız.
Yani o zamandan bu yana hep tekrarladık. Ve e, yakıp hemen söndürdük ki e, bitmesin diye.
ECEVİT infaz yasasından yararlanarak iki ay hapis yattıktan sonra bir Şubat bin dokuz yüz seksen ikide erken tahliye edildi.
Tahliye olurken çok muhteşem bir görüntü vardı. Bütün arkadaşlarla tek tek tokalaştı. Ne derdiniz ne şeyiniz olursa gelin yanıma dedi, çözerim.
Ecevit'in ilk mahpusluğu bitiyordu ama özgürlük o kadar uzun sürmeyecekti.
Görüş bitmiştir.
Yanar yüreğinde memleketi.
Anlatılamayan sırları.
Bu bir özlem, bir acı.
Reklamları.